Çerçevesini ve içeriğini anlatayım bir parça. Biz üniversitemizin İletişim Fakültesi'nin artık çok kayda değer bir hakemli dergisi var. İletişim Fakültesi Hakemli Dergisi. Ve Hakemli Dergisi pek çok uluslararası akredite edilen yerler tarafından izleniyor, takip alınmış durumda. Türkiye'de de TÜBİTAK tarafından da takip ediliyor. Bu dergide sizlerin, bizlerin, hepimizin ya da Türkiye'nin çeşitli yerlerinden akademisyenlerin makaleleri yayınlanıyor.
Burada internet penetrasyonuna baktığımız zaman bütün dünyada %35. Sosyal medya penetrasyonuna baktığımız zaman ki aşağı yukarı internetten 10 yıl kadar sonra başladı, %26. Mobil penetrasyonu ise %93. Yani ben bu rakamları bir kafalarda kendimizi nereye oturtmamız gerektiği konusunda bir fikir vermek için söyledim.
Ben 28 yıldır iş hayatı içerisindeyim. Ondan önceki akademik hayatımda da aklımda kalan önemli derslerden bir tanesi de Profesör Doktor Atilla Dicle'nin organizasyon yapıları dersinde bize öğrettiği komünikasyon, iletişim dersi. Orada da aklımda kalan en önemli nokta kod, decode. Ve o 28 yıl boyunca hep bunu düşündüm. Çünkü her seferinde bir şey söylediğimiz zaman karşı tarafın bizim söylediğimiz şeyi çözmesi veyahut da söylenilenle algılananın aynı olduğunu bir türlü tam oturmadığını görme şansım, yaşama şansım oldu.
Bu iletişimi sağlamak için bir takım aracılar kullanıyoruz. Bu aracılar bir takım mecralarda, ortamlarda çalışıyor ve buradan geri feedback alıyoruz. Şimdi yanılmıyorsam Antik Sümer'de ya da Antik Yunan'da bir şey bulmuşlar, kayıt bulmuşlar. Bu konsey kayıtları ya da şehir notları, toplantı notları. İşte konseyde oturanlar not düşmüşler. Bu yeni gençlik bizi hiç anlamıyor. Şimdi herhalde bir 2000-3000 yıllık bir şey. Bu 3000 yıl önceydi aynıydı bu daire. Sadece burada kullanılan mecralar değişikti.